Merhaba arkadaşlar. 12. sınıf organik kimya dersimizin VSEPR gösterimi kısmındayız. Geçen hafta biliyorsunuz ki hibritleşmeyi göstermiştik geçen dersimizde. Bu sefer de ise VSEPR gösterimi göstereceğiz. Aslında VSEPR gösterimi basit bir şeydir. Kendi kuralları var ve biraz da ezber yapman gerekiyor aslında. O yüzden hemen VSEPR gösterimi diye başlayalım abi. VSEPR gösterimi nedir? Bir, merkez atomdan bahsedilir. Merkez atomdan bahsedilir. Liganddan bahsedilir. Liganddan bahsedilir. Ve ortaklaşmamış elektron çiftinden bahsedilir. Ortaklaşmamış elektron çiftinden bahsedilir. Nedir bunlar abi? Hemen tanımlayalım. Merkez atom genellikle organik kimya konusu olduğu için genellikle 4A grubunda bulunan karbon merkez atomdur. Karbon. Hocam karbon yoksa, yani 4A grubundan biri yoksa, 3A'dan varsa 3A, sonra 5A, 6A, 7A şeklinde devam ediyor. 4A öncelik, sonra 5, 6, 7 şeklinde devam ediyor. Önceliğimiz ki bizim burada zaten karbon. Peki ligand dediğim ne arkadaşım? Ligand merkez atoma bağlı olan neler? Yapılar ya da atomlar diyelim ya. Merkez atoma bağlı olan atomlar. Ortaklaşmamış elektron çifti ise dikkat ediyorsun, merkez atomdaki elektron çiftleri olacak. Yani benim merkez atomum kimse onun elektron çifti beni ilgilendirecek. Peki ne yapacağız? Şunu söyleyeceğiz. Merkez atomumuz bizim A ile gösterecek. Ligandlarımız bizim X ile gösterecek. Ortaklaşmamış elektron çiftimiz ise E ile gösterecek. Ve biz molekülümüzü AXE şeklinde bulmaya çalışacağız. Peki. Hemen bir küçük örnek yapıyorum. CH4.
Karbon nerede? 4A grubunda. Hidrojen nerede? 1A grubunda. Karbon 4A grubunda olduğu için bak Lewis yapısını yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Karbona ne bağlanmış? Hidrojenler. 1, 2, 3, 4 tane hidrojen bağlanmış. Merkez atomumuz kim? Karbon. A. Peki merkez atoma bağlı olan ligandlar kimler? Hidrojenler. Kaç tane hidrojenim var? 4. AX4. Peki merkez atomda ortaklaşmamış elektron çiftim var mı? Yok. O yüzden onu da belirtmedim. Eğer merkez atomda ortaklaşmış elektron çiftim olsaydı kaç tane çift varsa ona göre E sayılarını ne yapacaktım arkadaşım? Belirtecektim. Şimdi ne yapalım? Hemen en baştan başlayalım. Bakın nasıl sorular soruluyor, onlara bir değinelim. Burayı aldım. Ben şimdi bir tablo oluşturacağım. Genellikle kitaplarımızda da vardır. Bu tablo nasıl oluşur, neye göre ne yaparız onlara bakacağım. Şimdi VSEPR gösterimi. Ondan sonra ikincimiz bizim molekül geometrisi. Molekül geometrisi. Aslında buraya şey yazacağım ben. Lewis gösterimi yazacağım. Ondan sonra bir çizgi daha. Neyini yazalım? Molekül şeklini. Şunu artık kaldırdım. Molekül şekli. Bir çizgi daha. Bağ açısı. Hop. Bir çizgi daha. Bağ açısından sonra hibritleşme türü. Bu da önemli. Hibritleşme türü. Başka da başlığım yok. Hibritleşme türü, bağ açısı, merkez atomunun hibrit türü, molekül geometrisi. <coughs> Bir de polarlık apolarlığını da bahsedelim. Polarlık. Apolarlık. Hazır mısın? Bak şimdi. VSEPR gösterimi ne olabilir? Kombinasyonlar şeklinde devam edeceğim. AX olabilir hocam. AX2 olabilir. Hocam AX olamaz mı? Sonuçta mesela örnek verelim. Ne diyelim? HF diyelim. HF ne bizim? Merkez atom flor. Doğru mu? Flor olursa ne olur? Merkez atom florun hemen Lewis elektron nokta konfigürasyon yapısını çizdim. Merkez atom A. Buna bağlı olan X. Elektron sayısı ne? E3. Tek bağlı böyle oldu. Peki. Mesela NaF.
Burada ne diyebilirim? NaH. Mesela sodyum merkez atom diyebilirim. Hayır. İyonik bağlı bileşik olmadığı için biz burada nereden başlıyoruz biliyor musun? 2A grubunda bulunan berilyumdan başlıyoruz. O da nedir? AX2'dir. Minimum VSEPR gösterimimiz. Ne? Merkez atomumuz bizim A. Bu merkez atomuna bağlı olan ligandlarımız ise kaç tane ligand bağlanmış arkadaşım? 2 tane. A, X, 2 şeklinde yazacağım. Molekül Lewis gösterimimiz bu şekilde olacak. <clears throat> Peki örnek olarak ne verebiliriz? BH2. Ne demiştik? Berilyum hidrojenle olan bileşiklerinde kovalent bağ yapıyormuş gibi davranır. Kovalent bağ yaptığı için de molekül yapısı bu şekilde olabilir. Peki molekül şekli nedir? Bakıyorsun ligandlar arasında doğru bir yapı olduğu için doğrusaldır diyeceğiz. Bağ açısı, arkadaşım bağ açısı şöyle bulunur. İki bağ arasındaki açı şeklinde. İki bağ arasındaki açımız bizim burada ne? Kaç derece arkadaşım? 180 derece. Peki merkez atomunun hibritleşme türü. Hibritleşmeyi nasıl buluyordum? Doğrultu sayısıyla buluyordum ve sigma bağları benim için doğrultuydu. Baktım iki tane doğrultusu var. İki doğrultu olduğu için hibritleşme türümüz ne olacak? Biri buraya biri buraya sp olacak. Peki bu molekül polar mı apolar mı dediğim zaman ne olacak arkadaşım? Ortaklaşmamış elektron içermediği için apolar moleküldür şeklinde yapacağım. Geldim ikinci örneğime. AX3 hemen. Bir kombinasyon daha yazdım. AX3 olabilir dedim. Nerede olur abi bu? Mesela BH3. Bor 3 tane de hidrojen bağlanmış olabilir. Peki molekül yapısı nasıl olacak arkadaşım? Merkez atom B. Buna 3 tane hidrojen bağlayacağım. Bağladım. Arkadaşım 3 tane hidrojen bağladığın zaman bağlı olan hidrojenler birbirini eşit kuvvetlerde yitip çekeceği için buradaki bağ açısı hepsinde aynı olacak. Yani şöyle değil. A, X, X, X şeklinde değil yani. Bunların hepsi aynı açıda olacak. Aynı açıda olduğu için de birbirini bu şekilde 3 yöne doğru itecek. Şimdi hocam sadece burada mı vardır? Bak şimdi. Bir örnek daha yapıyorum. C2H4. C2H4'ün molekül yapısını açacağım. Karbon, karbon. Geçen hafta bunlar çizmeyi birazcık öğrendik. Karbon, karbon. Tamam. 4 tane hidrojen var. Birinci hidrojen, ikinci hidrojen, 3 ve dördüncü hidrojen. Burada da bir neyim var? Çiftli bağım var. Şimdi bak bana. Buradaki karbon atomu Ve buradaki karbon atomu farklı farklı değil mi? İşte şu karbon atomunun VSEPR gösterimini sorduğu zaman bana ben AX3 şeklinde yazacağım. Çünkü buradaki X dediğimiz bizim aslında sigma bağlarının sayısı. Karbon kaç sigma bağı yaptı? 1, 2, 3. O yüzden burayı ayrı, burayı ayrı incelemem gerekiyor. Peki neye dikkat ettim hemen? Molekül şekline dikkat ettim. Molekül şeklinde ne yapıyordum? Bağlar arasına bir şöyle ligandlar arasına bir yapı çiziyordum. Bak neye benzedi? Düzlem, düzlem üçgene benzedi. Ve adı ne oldu molekülümüzün şekli? Düzlem üçgen oldu. Yine aynı şekilde buradaki bileşiğime bakarsam ben hop bak şu taraf yapısı neye benzedi arkadaşım? Bunun yine üçgen, düzlem üçgene benzemiş oldu. Buradaki karbon atomunun tekrar VSEPR gösterimi ne şekildedir? AX3 şeklindedir diye söylemen gerekiyor. Şimdi bağ açısını belirtmiştik 120 derece olduğunu. Peki hibritleşme türüne bakalım. Bakıyorum buradaki hibritleşme türüne. Doğrultu sayısı kaç? 1, 2, 3. 3 olduğuna göre hibritleşme türü nedir? Sp karedir. Ya da şuradaki karbonun hibritleşme türüne bak. 1, 2, 3 olduğu için yine sp kare şeklinde ne yaptım? Göstermiş oldum. Şimdi şurayı alacağım ki çok bir tahtada yerim kalmayacak gibi duruyor. Hazırsan devam ediyorum. AX4. Nedir abi AX4? Merkez atom A. Buna 4 tane ligand bağlanmış. 4 tane ligand bağlandığı zaman ne olacak? Böyle bir yapım olacak. Dikkat ediyorsun, aradaki bağ 90 derece değildir. Çünkü bunu ne olarak düşünmen lazım? Sayfa düzlemi olarak düşünmen lazım. Yani üçgen değil de bak şimdi 4 tane benim ligantım var. 1, 2, 3, 4. Karbon atomun merkez atom, dördünü de birbirine bağlayalım. 1, 2, 3, 4 şeklinde bağladım. Bu kaçtı? Dördünü de bağladığım zaman aradaki bağ açılar 90, 90, 90 oldu. Fakat niye bağlayamadık? Dördünün de bağ açıları 90, 90 oldu. Fakat şuradaki bağla buradaki bağ birbirine 90 derece yapmıyor. Bunlar da birbirine aynı kuvvette çekiyor. O yüzden bu molekülün geometrisi şu şekilde kırılacak ve şöyle bir yapı oluşacak. Yani aslında AX4'ün gösterimi, şuraya göstereceğim arkadaşlar. <coughs> AX4'ün gösterimi, tamam, sayfa düzleminde adam böyle yapabilir ama biz bunu nasıl görmek zorundayız? X, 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 X şeklinde görmemiz lazım ve dördünün de aralarındaki bağ açılarının derecesi 109.5 derece.
olacak. Yani şuradaki açıda 109.5, bu açıda 109, şu da şunla şunun arasındaki de hep kaç derece olmak zorunda? 109.5 şeklinde olmak zorunda. AX4. Örnek olarak ne verebiliriz? CH4 verebiliriz, C2H8 verebiliriz veya daha da uzatabilirsin. Bütün alkanlar aslında burada AX4 şekline uyuyor diye söylememiz lazım. Bağ açımız ne oldu bizim? 109.5. Peki bu molekül geometrisinin yapısı ne oldu arkadaşlar? O da şöyle göstereceğim. Bak şimdi 1, 2, arkada 3, bir de en altta var 4. Düzgün, düzgün 4 yüzlü şeklinde, düzgün 4 yüzlü şeklinde ne yapacağız arkadaşlar? Molekül şeklini diyeceğiz. Onu şuraya yazalım. Düzgün 4 yüzlü diye de ne yaptım? Belirttim. Şunu da sildim. Hocam bunlar standart mı? Evet. Eğer düzlem üçgense 120 derece ve SP karedir. Standart. Doğrusal mı? 180 derecedir ve SP'dir. Ya da düzgün 4 yüzlü molekül geometrisine sahip diyorsa bağ açısı 109,5'tur ve hibritleşme türü. Bakıyorum şimdi merkez atomu benim A mıydı? A'ya kaç tane S sigma bağ yapmış? 1, 2, 3, 4 olduğu için SP küp şeklinde ne yapacağım? Yazacağım. BH3'ün molekülünün apolar olduğunu, CH4 de bizim için yani AX4 yapısına sahip olanların tamamı da bizim için ne olacak arkadaşlar? Apolar olacak diye ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Şimdi bunlar AX olanlar. Şimdi bir de ne getirelim buraya? AX4 getirelim. AX ne yapalım? 3E yapalım. AX3E. Mesela bir örnek yapacağım hemen. NH3. NH3'ü açayım mı arkadaşım? Azot 5A grubunda 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. 5 taneye ben ne yapacağım? 3 tane X bağlayacağım. Birinci X, ikinci X, üçüncü X. Bak şimdi. NH3'e hidrojenlerini direkt bağlayalım. Hidrojen, hidrojen, hidrojen. Merkez atom kim? Azot. Azot kim? A. Kaç tane bağ bağlanmış? 1, 2, 3. X3. Peki merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti sayısı kaç? 1. Bir tane olduğu için de ben buraya ne yazdım? AX3 E şeklinde diye ne yaptım? Belirttim. Peki bunun molekül yapısını çizelim. A, X, X, X ve E. Şimdi ne oluyor burada da? Burada da şu olay oluyor arkadaşlar. Toplam benim 3 tane bağım var. Tamam. Normalde şuradaki gibi BH3'de olmuş olsaydı şöyle bir yapı oluyordu. Şu şekilde 3 tane yapı oluyordu. Ama artık bizim elimizde bir de neyin var? Ortaklaşmamış elektron çifti var. Ortaklaşmamış elektron çiftinin elektrostatik itim kuvvetleri çok yüksektir. Ve buradaki kimyasal bağları aşağıya doğru ne yapar? Kırar arkadaşım. Aşağıya doğru kırdığı için de şöyle bir yapı oluşur. Bunu sayfa düzleminde bu şekilde göstereceğiz. Peki molekül geometrisi olarak nasıl yapmamız lazım? O da şöyle olacak. Yani adı ne? Üçgen, üçgen, piramit adını alacak. Bağ açısı ne kadardır? Arkadaşım burada bağ açısı da 107.4 derecedir. 3. 3'tür 3. 4 olsa duramaz. 107.3 derecedir. Tekrar ediyorum. Buradaki hangi bağdan bahsediyorum? X'ler arasındaki bağdan bahsediyorum. 107.3 şeklindedir. Adı nedir? Üçgen piramit. Peki hibritleşme türü nedir? Şuraya hemen molekül geometrimi tekrar çizdim. Azot, hidrojen, hidrojen, hidrojen. 3 tane sigma bağı var. 3, bir de burada 4. Doğrultu sayısı 4 olduğu için hibritleşme türü de nedir? sp3. Molekül yapısı merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti olduğu için nedir abi? Polar moleküle sahiptir. <clears throat> Bir tane daha kaldı. O da genel olarak verilen AX2 E2'dir. Tahtada çok bir yerim kalmadı. O yüzden şurayı silelim. Onun yerine yapalım. Ney? AX2 E2. Ne söylüyor bu adam? Merkez atomu A, bir tane A. Bu merkez atomuna iki tane X bağlı. İki tane de ortaklaşmamış elektron çifti var. Şimdi buraya pataküte bir yazdım. Tamam. Bize molekül geometrisi şunu söyler. Aynı türde olan kardeş ortaklaşmamış elektronlar yan yana gelmek ister. Yani şu bağlar yan yana gelmek istiyor. Buradaki ortaklaşmamış elektron çiftleri de yan yana gelmek istiyor. O yüzden molekülümüzün yapısı bizim A, X, X şeklinde ne yapacak arkadaşım? Yönlenecek. Şuradaki bağ açımız ne olacak? <clears throat> 104.5 derece olacak. Buna örnek olarak ise H2O verebilir. Oksijen, hidrojen, hidrojen şeklinde diye söyleyecek. H2O burada en çok çıkan örneği neyin? AX2. Merkez atom oksijen A. Merkez atoma bağlanmış ligandlarımız iki tane XX, AX2 ve ortaklaşmamış elektron çiftlerimiz E'de 1, 2 diye belirtmiş olduk. Molekülümüzün şekli ne oldu peki arkadaşlar? Molekülümüzün şekli ligandlar arasında şöyle küçük bir doğru çizersen sen ne oldu bu? Kırık doğru oldu. Adını da yazalım. Kırık doğru. Bağ açısına geldiğimiz zaman 104.5. Hibritleşme türü merkez atomun sigma bağ sayısı 1, 2, 3, 4. Yani toplam 4 doğrultusu var. Sp küp şeklinde yazdım. Polarlık apolarlığa gelince de polar diye ne yapacağım? Belirteceğim. Çünkü merkez atomunda benim neyim var? Bir ortaklaşmamış elektron çiftim var arkadaşlar. İşte <clears throat> VSEPR gösteriminde en çok çıkanlar şu an tahtada olanlar. Neyi bilmek zorundasın? Adam sana şu şekilde de soru sorabiliyor. Bağ açısı 104.5 olan molekül hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sorabiliyor arkadaşlar. Bağ açısı 104.5 ise bu bir kırık doğrudur diyeceksin. Kırık doğruysa VSEPR gösterimi AX2, E2 şeklindedir. Hibritleşme türü sp küp olabilir. Molekülün apolarlık ve polarlığı hakkında polardır diye ne yaparsın? Söylemen gerekiyor. Veya direkt sana şu şekilde verebilir. Ne der? Üçgen piramit ve üçgen piramite sahipse kesinlikle bağ açısı 107.3'tür. Kesinlikle hibritleşme türü sp küptür. Molekül polardır ve VSEPR gösterimi nedir abi? AX3 E şeklindedir diye ne yapmak zorunda? Söylemek zorunda. Örnek varsa birkaç örnek yazalım. Yoksa dersimizi VSEPR gösterimi olarak ne yapalım? Bitirelim arkadaşlar. <clears throat> Mesela şunu yapalım ya. Tahtayı temizledim. Tekrar söyleyeyim. Bu tahtada olanı bilmek zorundasın. Yani AX3 ise nedir? Düzlem üçgendir. 120'dir. Molekül apolardır. Ya da üçgen piramitse nedir? İşte 107.3'tür gibisinden bilmek zorundasın. Bak bir tane yapalım. C, H, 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 C. Şurada bir çiftli bağ yapıp şurayı hidrojen, hidrojen şeklinde dağıtalım. Karbonlarımıza da numara verelim. 1, 2, 3. Evet. Şimdi şuradaki karbon atomunun bir numara karbon atomunun VSPER gösterimini sorabilir. Veya şuradaki hidrojenler arasındaki bağ açıyı sorabilir. Molekül bir numaralı karbondan baktığımda hangi geometrik yapıya sahiptir diye sorular gelebilir. Ne yapacağız? Hemen bakacağız. Şimdi bu karbon atomumuz bizim şöyle aldım mı? Kestim aldım. Karbon atomunun sigma bağlarına bakıyorum abi. Kendisi A. Kaç sigma bağı var? 1, 2, 3, 4. A, X, 4 şeklinde ben ne yaptım? VSPER gösterimini yaptım. Peki AX 4 şekline sahipse neye şey oluyordu? Geometri yapısı neye eşit oluyor? Düzgün 400'lüye eşit oluyordu. Peki düzgün 400'lüde bağ açısı neydi? 109.5 derecedeydi. Peki düzgün 400'lüde 109.5 olunca molekülün bu ucu ne oluyordu? Apolar uç oluyordu. Daha neyi sorabilir? Düzgün 400'lü 109.5 apolar. Hibritleşme türünü sorabilir. Düzgün 400'lüyse arkadaşım 1, 2, 3, 4 dedikten sonra sp küp şeklinde ne yapabilirsin? Yapabilirsin. Ama her sp küp AX4 olmuyor. Neden? Çünkü sp küp olunca farklı farklı oluyor. Mesela sp küp olunca ne diyebiliriz? AX4 denir. AX3E denebilir ya da AX2 E2 şeklinde ne yapabilirim? Sp küpü bulabilirim. Geldim neye geçeyim? 3 numara karbona geçelim mesela direkt. Şuradaki bağ açısını sormuş olsun. 3 numara karbon atom benim merkez atom olursa A. Normal doğrultu sayısı 1, 2, 3'ten AX3. AX3'e sahipse ne oluyordu? Düzgün, düzlem, düzlem, üçgen oluyordu. Peki düzlem üçgen olursa bağ açım ne olmak zorunda? 120 derece ya da hemen bakıyorum bunun buradaki karbon atomunun hibritleşme türüne 1, 2, 3 olduğu için sp kare hibritleşmesi vardır gibisinden ne yapacağız arkadaşlar? Yazacağız. Mesela bir tane son örneğim şu olsun. Şuradaki karbon atomuna bakalım. Şuradaki bağ açısını da sorabilir. Bu karbon atomunun VSPER gösterimine baktım. Merkez atom A. Merkez atomda ortaklaşmamış elektron çifti yok. Doğrultu sayısı 1, 2. AX 2 şeklinde yaptım. Peki bu karbon atomunun hibritleşme türü 1, 2 olduğu için sp. AX2'ye sahip olduğu için ne olacak? Doğrusal. Bağ açısı nedir doğrusalsa? 180 derecedir diye ne yapacağım arkadaşlar? VSPER gösterimlerini yapacağım. Aslında sen VSPER gösterimini yaparken Lewis yapısını yapmış olsan VSEPR'ın da kolay olarak yapacaksın. Oya vermiş olduğumuz tabloyu kitaplarınızda tamamıyla vardır. Ne yaparsın? Oradan bakarak biraz pratik yapman gerekiyor. İnşallah diğer dersimizde görüşürüz. Bay bay.